Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars çekiyoruz. Bakalım. Çıkmaya neyse. Bir şey değil bakalım. Dükkanda ücretsiz bir şey var. Ve bugün kardeşim de var. Alparslan. Alparslan.
Ha.
<laughs> Baba birazcık hasta. Arkadaşlar daha dün yüklediğim için şey çok karakterim yok. Bir de oyuna bir tane güncelleme gelmiş. O da çok iyi. Ama şu anda nerede bilmiyorum. Şurada bir şey vardı. Şu şeyin. Bunun altındaki şeyde. Hı hı. Gizem modu gelmiş. Çok severim. Bir de ee,
Time for trouble.
arkadaşlar bugün mega kutuya kadar şey yapmaya çalışacağız. Ya oğlum o da boşuna gitti ya. Bir tanesi tamam iyi de diğeri boşa gitti. Arkadaşlar. Ya hak diye dalma zamanı. Ya hak Kemal Sunal. Ya hak ya hak ya hak. Bak adam işini etmeyin. Adamın aklını alırız koçum.
Anneannem yetmiyor. Bunu annesi koçum. Oyun bitti. Biz kazandık.
Evet. Bakalım.
Mega.
Altıncı kademe. yedi, sekiz, dokuz, on. Daha bayağı bir var gibi görünüyor.
Annem mama.
Sen mega kutuyu mu açacaksın? Hı?
Watch out, here I come.
Mama.
Diğer kutuları ben açayım mı?
Hı hı. Bir tane daha mega kutu var. Daha çok mega kutum var.
Cheater!
Gel bakayım ya. El Primo şurada kesin El Primo. Barley, Barley'nin titremesini anladım. Bak bak. Nasıl da buldum hemen.
El Primo.
Şapşik El Primo.
Öldü.
Hmm, geliyorum. Geliyorum.
Aldık ikisini de. Altı tane aldı.
Orada bir şey çıkacak. Nam nam hadi. Adam üstüne besleyin koçum.
Tamam.
Şimdi yardım sen neredesin? Hemen ortaya çık. Hemen ortaya çık ve benimle yüzleş. Arkadaşlar görenler yorumlara yazsın lütfen. Ben nereye?
Görüyorum.
Aha. Gördüm, gördüm. <laughs> İsabet ettiremezsin.
<laughs>
Geliyor. Yok. Aha öldü.
Koydu.
Hepsinden nasılsa birinci alıyor. Maşallah güzel.
Maşallah.
Neyse şunu alalım. Değil zaten. Şu kutuları biriktireceğim şu onuncu kademeye kadar.
Tamam.
Hep o zaman hep kutuları sen açarsın, tamam mı?
Tamam abicim.
Gel hadi gel.
Bak, bak.
Gel bakayım Barley.
Abi buradan kırıldı.
Tamam tamam. Şapşal. <laughs> Ne?
Bakayım o eline. Hala geçmiyor.
Yok hayır hayır geçti. Bırak bırak acısı geçti.
Hani bakayım. Bakayım abi be. Çok acımış zamanları.
Uf mu olmuş?
Hı hı, of.
Üş. Ama öyle yapınca bitiyor.
Üf.
Bak. Gittim buradan.
Git lan buradan. Adamın ultisini kullandırmayın. Adamın ultisini kullandırmayın.
Uy.
O bana bir şey yapamaz ki. Gel kız.
<laughs>
Gel gel gel. Gel kız. Şu.
Uy. Ne nazlandık be.
On yükü. İşte bu.
İşte bu.
Hadi bakayım beni yanında göreyim lan.
elli bir. elli bir tane var yükümüz.
Yok.
on iki mi?
Oo, yüz yirmi sekiz jeton.
Ne?
Bu gelecek arkadaşlar az sonra. Şu koca burnuna top gibi bir şey taktırdığım gelecek.
Sen de akko akko deme lan bebek gibi.
Alparslan sen bana mı diyorsun?
Oyuna.
Bir dakika arkadaşlar. Lan buradan kort bak. Bak.
Gol.
Hem vuruyor hem de kaçıyor.
Git.
Ya arkadaşlar bir dakika ya. Arkadaşlar tamamdır. Hadi bakalım. Da neyse ya orayı uğraş. Ne git?
Too pretty for pain.
Vallahi arkadaşlar saat dokuz elli bir geçiyor. Yani saat o kadar.
Ben gidiyorum.
Vallahi beş yük olacağım şimdi. Şu beş yük. Hadi benden çok yükü, yükü olan kazansın. O benim kişiliğim. Gel lan. Git lan buradan ayıcık. Uy. Bak oraya gelirsen var ya Şili. Adamın asabını bozma uzaktan vuruyor. Ne oldu?
Hadi bakalım şimdi gidiyoruz. Nereye saklanacağım? Korkak bugün nereye saklandın lan? Allahu Ekber. Alparslan da alttan ayağımı sallıyor tir tir. Ya sallama şu ayağımı. Aha bul geldi. Ben de bul alayım da görsen. Sana aldırmayacağım. Gel de al o zaman. Gel buraya. Şşş. Al hadi al. Al. Uzat parmağını. Eh bas. Heh. Tut hadi.
Bak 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 bak. Bok geldi ya, bok geldi ya.
Öyle deme ama. Allah Allah. Bağıracak. Hadi bakalım devam edelim. <clears throat> İlk büyük kutuyu ben açacağım. Doğanço. En iyisi bul, ben bu karakterle oynuyorum arkadaşlar. Bul ve Daryl. Bana göre. Şu anda Bull'un seviyesi daha bir ya da sıfır seviye gibi bir şeylerdi, unuttum. Ya ayağımı bırak bırak çocuğum, sen benim ayağımdan ne istiyorsun? Bir de geliyor ya. Allah. Hoppa, vallahi teşekkür ederim.
Geri vites.
Çocuğum sen benim ayağımı vites mi yaptın? Şimdi oraya gelirsen ben de senin ayağını vites yaparım bak. Allah Allah. Çocuğum sen benim ayağımı bıraksana. Ya bırak diyorum. Alparslan bırak şu ayağımı.
Bırakmayacağım.
Orada boğulur, boğulur. Arkadaşlar bu oynayışı nereden öğrendim derseniz çok iyi oynayışı bulla. Tabii ki de Ömer diye bir kuzenimden. İngiliz hava yollarında yaşıyor. Köy, köyleri Halil Baba. Anladınız siz? Halil Baba. <laughs> Zaten anlamayan da. Ben oraya ne ara kaçtın? Gel lan buraya. Gel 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 gel. Dart bu.
Kim kazandı?
Arkadaşlar ben kaybettim. Düş bana ne? Ya geliyorum işte. Ne düşmüş numarası yapıyorsun fok balığı. Allah Allah. Ya bir dakika arkadaşlar, bir dakika ya.